Şehit Hasan El-Benna'dan Tavsiyeler. Şartlar ne olursa olsun ezanı duyduğunuz zaman namaza kalkın. Kur'an-ı Kerim'i okuyun. İnceleyin veya dinleyin. Azıcık zamanınızı bile yararsız işlere ayırmayın. Dilinizi düzgün konuşmaya çalışın. Çünkü bu Müslüman olmanın belirtisidir. Arapçayı öğrenin. Çünkü Kur'an en güzel şekilde Arapça ile anlaşılır. Hiçbir konuda aşırı tartışmayın. Zira gösteriş hiçbir zaman yarar sağlamaz. Fazlaca gülmeyin. Çünkü Allah'a bağlı olan gönül sakin ve vakarlı olur. Maskaralık yapmayın. Çünkü mücahit bir millet ciddiyetten başka bir şey tanımaz. Dinleyicinin işiteceğinden fazla sesinizi yükseltmeyin. Çünkü bu bencillik ve eziyet vermektir. Kişileri çekiştirmek ve tavırları küçümsemekten sakının. Hayırdan başka bir şey konuşmayın. Karşılaştığınız kardeşlerinizle sizden istemese bile tanışmaya bakın. Görevler vakitlerden fazladır. Vakitten yararlanmak için başkasına yardımınızı esirgemeyin. Yapacak bir göreviniz varsa onu en kısa yoldan en güzel şekilde bitirmeye çalışın. Her hususta temizliğe önem verin. Evinizde, elbiselerinizde, vücudunuzda, iş yerinizde. Çünkü bu din temizlik üzerine kurulmuştur. Ahdinize, sözünüze ve vaadinize vefa gösterin. Şartlar ne olursa olsun bunlara muhalefet etmeyin. Okuma ve yazmanızı sağlamlaştırın. Müslümanların gazete ve dergilerini çokça mütelaa edin. Küçük de olsa kendinize ait bir kütüphaneniz olsun. İhtisas sahibiyseniz branşınızda derinleşin.
Malınızın bir kısmıyla davaya katılın, üzerinize farz olan zekatı verin. Geliriniz ne kadar az olursa olsun, ondan fakir ve yoksullara bir hak ayırın. Az da olsa malınızın bir kısmını beklenmedik hadiseler için ayırın ve katiyen lüks eşyaya kapılmayın. Durmadan tevbe ve istiğfar edin. Uyumadan evvel birkaç dakikanızı nefsinizi muhasebeye ayırın. Şüpheli şeylerden kaçının ki harama düşmeyesiniz. Eğlence yerlerine yaklaşmak şöyle dursun, onlara karşı bir mücadeleye girişmelisiniz. Bütün konfor ve rehavet görüntülerinden sakının. Nefsinizle şiddetli bir şekilde mücadele edin ki onun yularını ele alasınız. Gözünüzü haramdan ayırın. Duygularınıza hakim olun. Rabbimiz bize uygulamayı nasip eyle.